Hmm. Dört kişi atladı bizimki.
Emanetler değildi de. Neyse. Üstte bir kişi var.
Gelen, gelen görmedim ama.
Yok göremedim ben de. Hop geri attı.
Burada S K S var.
I got supplies. I got supplies. I got supplies.
Abi al istiyorsan.
Alacağım, mermi yok ya. Alsam.
Buluruz ya.
Bak.
Mermi minilik atarım abi ya. elli tane falan atabilirim ya.
Nerede işaretlemişsin sen bunu? Biri sıkıyor ileride ama.
Hmm.
Lan biz buraya geliyoruz, onlar botlar oraya gidiyor.
Bakalım şu bulutlarda bir şey vardır.
Kar var, beş elli altı var orada.
Scar varmış.
Dört dürbün var bir tane daha burada.
Neredesin lan?
I got supplies.
Oo.
Bunda bir şey yok enişte. Büyük hasta ha. Dört dürbünü enişte sen alıyor musun?
D P alacaktım alamadım da. dört dürbün alırdım da. D P neredeydi onu da bulamadım.
Abi sen şey yap. D P Kerem abinin oralarda belirli diye.
Şurada bir tane şu binanın diğer tarafındaydı galiba.
Marked a location.
Küçük bir kulübede.
Tamam.
O işarete bak şeye.
Tamam öyle yapacağım. Dur salayım kendi gitsin de.
Ha, ben de saldım gitti şeye kadar.
Kulübenin içindeydi.
Ben de kontrolleri ayarladım.
Ha.
Ha benim şu tuş kombinasyonunu abim bir ara bakacağım falan dedi de bir şeyler yaptı ama bozmuş bozmuş. Onları ayarlamaya çalışıyorum. Bir küçük geliyor, bir büyük büyük geliyor. <clears throat>
Ne var?
Ya buralar finish ya. Varsa araba gidelim ya.
Dört dürbün neredeydi abi?
Hı, araba buldum.
Onu nerede işaretledim hatırlamıyorum ki.
Tamam dur bakayım.
İşaretlerde var hani işte.
Tamam öyle yapacağım. Tamam buldum.
Voley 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 voley.
Tamamdır şimdilik. Kendimizi koruruz.
Hadi gidelim yavaşla.
Marked a vehicle. Marked a vehicle.
Şurayı da bir gezelim mi? Ama burada çok ev yok ya.
Şu, şu tarafta ev var.
Hmm.
Ha.
Girme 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 girme. Sol yap. Sol yap iyicene. Dön evin arkasına.
Aldı.
Şeyde sağ taraftaki evde biri var.
Lan gene sıkıştım ben. Bu arabadan indim, niye sıkışıyorum?
Hadi lan. Aha. Heh.
Tek mi o?
Artık tek.
I need a muzzle. I need a muzzle.
M dört yüz on altı var burada ama.
Oo dur alırım.
Marked a location.
Şu bina.
Marked a location.
Öyle işaretledim.
Nerede lan? İşaretlediğin yerde yok.
Küçük kulübede.
Ha.
Küçük içeride.
Bir kar doksan sekiz olsa beş elli altılar var ya.
Alayım onları ya.
Keskin yok mu be?
Senin kaç tane beş elli altı var ama?
Benim üç yüz otuz sekiz tane ya yeter bana.
Niye?
Hadi gidelim ya.
Uzun şarjör isteyen var mı?
Bunlar var. Benim şarjör dört var.
Kar doksan sekiz bulsam.
Lan bin işte ya.
Dikey var yukarıda.
Abi lazımsa al.
I got supplies.
Bende vardı ki.
dört yüz on altı var.
I got supplies.
Burada da var.
I got supplies.
Aşağıda bir tane çıkmaz ağzına tüküreyim.
Benim bir tane... Ha. Benim bir tane yoktu.
Burası da bitti.
Fişek al.
Fişek attılar.
Hmm.
Yuh. Bas bas biraz daha yukarı.
Emin sok kafanı içeri.
Arkada.
Araba arkamızda. Arkamızda
He.
Watch out!
araba dur. Çarpma. Eve girdiler. İstiyorsan burada dur tepede. Lan ne çıkıyor? Oğlum burada. Onlar evde durdu.
Hangi evde oğlum?
O taraftaki evde durdular.
Aşağıdaki evdeler lan.
Ama bence gelecekler.
Ha geliyorlar geliyorlar.
Ne taraf?
Marked a location.
İndiler. Oo iyi vurdu.
Oh.
Kar doksan sekiz varmış. Burayı sisle, duvar vurur.
Alıyorum bunu. Alıyorum. Ha, evet.
İki arabanın arasıyla evin arasında duvar vursana. Aynen.
Geçemedin işte.
Tamam.
Mahmutcan düşme ha.
Nereden bastı o?
Köşeden iki yüz otuz, iki yüz otuz yanından ağacın arasından iyi cover aldı.
Vallahi hiç görmedim ya.
Aynen sıkıyor.
Birisi gitti.
Çok güzel.
Biri sollu geliyor. Sağlı geliyor. Sağlı geliyor biri.
Göremiyorum ki pezevenkleri.
Açılmış biraz sağlı. Bana sıkıyor mu? Evin içinde lan o. Şurada.
Abi işte düşürdüğün ölmedi değil mi?
Marked a location.
Ney?
Düşürdüğün ölmedi değil mi? Allah.
Yok abi. Ha. Görsem lavuğu tamam da göremiyorum.
E bunlar alan dışı kalacaklar birazdan ya.
Evin içinde evin.
Aha Memocan'ı vurdular lan.
Oğlum nerede? Geri gel.
Bir tanesi kapının içinde girmeye çalışıyor. Alev yok gibi kimse yu- yuvarlayabilecek.
Ben alıyorum. Gör. Ya buz var.
Yok.
Evin içinde o.
Aha soldan sağdan geliyor.
Ha aynen.
Watch out! Watch out!
Ama bence bak yalandan atmış olabilir ha.
Bak şurada şurada. Şunun arkasında, bunun arkasında.
Ha direkt arkasına mı?
Evet.
Tek mi bu?
Değil.
O tek de. Ha diğer evin evin içinde aynen. Bana attı ha. Kırıyor pezevenk ya evin içindeki.
Ah be. Lavuğu gördüm tamamen.
Gel gel. Dur orada.
Tamam ben tutuyorum tutuyorum. Kerem abi tutuyorum.
Duvar ör, duvar ör, duvar ör, duvar ör. Abi önüne duvar ör. Orayı çok iyi görüyor.
Yok camdan sen oğlum camdan şey yaptın.
Hayır oğlum camdan değil. Adam köşede. Bidonun orada.
Tamam yok camdan vur seni.
Önünde.
Buraya geliyor.
Aha bak.
Oh oh oh.
Oo tek atıyor lan adam. Adam bir tane daha şey yolladı ha. Yok diğer taşın önünde duruyor ama. Beni kaldır.
Baba iki kişini aldım.
O şeyi tekerleği yolluyor.
Memocan'la. Alın alın alın. Yollasın bu saatten sonra. Memocan adamsın lan.
Oğlum kit yok lan bende. Fazla kit var mı?
Gel gel.
Yok.
Bende var abi gel.
Al.
Gel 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 bıraktım abi. <laughs>
Bidonun arkasında var, dikkat et.
Ne koydum be. Tam öldürdüm enişte onu bombayla öldürdüm.
Onu al. Diğerleri?
Diğerlerini öldürmüştük biz Memocan'la.
Aslan Memocan.
<laughs>
Memocan sesi kapat bence, ses yapıyor.
Memocan. Memocan acayip ses geliyor Memocan. Bende işaret fişeği var ha. Arabayı da alalım hemen.
Tamam.
Memocan arabayı alsana kardeş.
Hı?
Diğer dangalaklar nerede lan?
Enişte onlar burada.
Nerede öldü lan bunlar diğerler?
Buradalar.
Tamam gördüm.
Eksiğim yok benim de.
Kar doksan sekiz falan var logoda.
Ha ben aldım ya. sekiz x'i de çektim.
Ne oldu lan, bir kastı.
He, aynen.
Ha.
Memocan adam aman diyeyim. Aynen işte adamlar karşıda. Drop'talar. Gitmeyin işte o tarafa enişte.
Girme girme ama.
Yok lan gitmeyeceğim.
Yukarı çık yukarı çık.
Dön dönüyorum.
Heh.
Yukarı çık bari.
Kastı oğlum.
Burada dur, burada dur.
Dur şurada duracağım. İler biraz daha
Ha.
Şu yukarıda aynen burası çok iyi.
tam tepede duracağım.
Ya da yukarısı aynen o da olur.
Çok yukarısı oluyor.
Tamamdır. Aa bak bak bir tanesi burada.
Watch out!
Ağaç var arkada, göremiyorum.
Kafaya attım.
Watch out!
Şu ağacın arkasında hemen. Oğlum kafaya attım lan onu. Niye yemedi, bitmedi, direkt almadı.
Ha şuradalar. Koruma verdi.
Düşman görüldü.
Koruma verdiler.
Evin içinde mi?
Evin içinde koruma verdi kendine.
Watch out!
Aa şurada.
Aynen aynen bir tanesi koştu o tarafa.
Şu taş duvarda. Aa, ağaçta. Şurada.
Watch out!
Bayağı yedi benden ha.
O zaman o da benim
Oo, görem.
şöyle bir gazabıma uğrasın.
Aa.
Lan nasıl ölmedim be?
Şurada da var. Hangarın içinde de varlar.
Düşman görüldü.
Bayağı bir yedi benden de.
Ha, orada da mı var? Lan nasıl ölmedin lan
Watch out!
Şuraya kaçtı.
Kerem abi?
Bayağı yedi benden. Bak başkası sıkıyor onu. Ha, öldürdüler.
Ha ben gördüm senin. Neredeydi ya bu?
Buradakini öldürdüler mi acaba şunu?
Marked a location.
Ha ona bakıyorum ben de.
Biri sıktı onu ama.
Hmm. Sen işte hangarın içinde mi var dedin sen?
Evet.
Watch out!
Drop, drop aşağı düşüyor.
Watch out!
Memocan gösteriyor.
Evin içinde aşağıda var zaten.
Memocan dur. Oğlum sen o tarafa
Evin.
Oh.
Memocan. Oh.
Emin can bas.
Basıyorum basıyorum şimdi işte. Ya ben ne tarafa bakacağımı şaşırdım ya. Bu nerede? Tamam şurada.
Ba- bana çalışıyor.
İşaret edebiliyor musun?
Evin içinde.
Ha evin içinde ben aşağı gördüm.
Arkadaş evin içinde ağaçlardan gözükmüyor ki. Pezevenk nasıl görüyor beni? Ha yok yok çatıda çatıda. Kardeş gel kapışak ha. Gel kafana yedin öyle geriye çık şimdi.
Çatıda, evin çatısında da şimdi geriye çıktı.
İndi, çıktı çıktı çıktı.
Kask gitti.
Ağacın önüne.
Ağacın önünde mi? Güzel. Tamam. Abi iki kişiler onlar. Ha tamam.
Arkada kamuflaj var. Arkada kamuflaj var.
Aa burada burada.
Marked a location.
Ulan rastgele sıktım ha.
Bir, bir kişi daha var arkada. Onun arkasında hemen. Ee, evin arkasındaki ne oldu? Aa, aynen evin arkasında.
Kamuflaj Memo, Memo can dikkat et. Kamuflaj var.
Aha. Şurada hemen burada. Güzel. Çok güzel. Benim yirmi dördüm yok mu? Yoksa A V M mi var? Ne var? Bunlarda hiçbir şey yok.
Ben de yapayım ha.
Ya bunda A V M var.
Ah var. Heh, tamam. Son üç kişiyi de A V M ile.
Burada
Yukarı çıkacağız gene.
çok açıktayız.
dört x, altı x.
Bir şu lavuklar kaldı. Yukarıdaki hangardakiler.
Yukarı çıkacağız hadi. Aşağı. Aha. Kim attı lan?
Bu da boş kalmasın. Ben attım ya.
O alanda sanıyorum. Bekle. Gelsin herkes. Oğlum arabayla gelmeyin lan.
Arabayla Emin arabayı bırak. Arabayı bırak. Emin Emin Emin.
Ses yapma lan.
Ya beni görürse görsün ya. Sizi görmesin de.
Bomba da yok.
Nerede enişte? Evin içinde mi?
Evet. Koruma verdi evin içine. Şimdi bozuldu koruma.
Kırmızı evde mi enişte?
Evet.
Sanırım ha.
Üst katta gibi.
Bomba vereyim sana.
Aa gördüm.
Ver.
Bir tanesi hangara kaçtı. Bir tanesi kırmızı evde.
Tamamdır.
Şey, kırmızı ev dedi, kı-, kırmızı evin arkasındakinde. Şuna geçti bir tanesi.
Watch out!
Ha diğeri de orada. Düşmeyin, uzaktayım ben.
Oğlum dört, dört numara çok.
Memo Memo
Kırmızı evde yok mu kimse?
Memo Hoca.
bence kırmızı evin içinde ben bir tane sallıyorum içeri.
Yok yok. Ha, ben kırmızı evi bilmiyorum da bir tane şunda var, bir tane hangarda var.
Marked a location.
Ananı satayım, ne yapıyorum ya? Aa bak o Medo başka birisini vurdu. Onlar o zaman iki kişi kaldı şu an. Hangarda var bir tane.
Hangarın içinde.
Sıktım bir tane.
O da gitti.
Nerede olduğunu inan göremem ha.
Şu an şu an burada burada benim benim yanımda aynen aynen.
Şu içeride.
Herhalde göstermeyecek ya.
Adam sevdi abi. Göstersene artık. Tek tek bekleyecek. Gelen olursa. İçeri tutturamıyorsunuz mu ya?
Benim bombam olsa.
Memo, aslan.